Urla Belediyespor Kadın Basketbol Takımı koçu Hakan Yiğit efendim. Peş peşe gelen bazı kötü sonuçları artık öfkelendi. Soyunma odasına indiler. Soyunma odasında toplanan kadın oyunculara öfkeyle bağırırken takımın Amerikalı oyuncusu Jenkins ona müdahalede bulundu. O anları kayıt altına alan Amerikalı kadın videoyu da sosyal medyada paylaşınca olay daha da büyüdü.
Çık lan, çık dışarı.
You see them pushing me?
Hem sözlü hem fiziksel şiddete maruz kaldı. Antrenörü yabancı oyuncuya önce bağırıp hakaretler ve küfürler yağdırdı, sonra da itikleyip yere düşürdü.
Çık lan, çık dışarı.
You see them pushing me?
Urla Belediyespor Kadın Basketbol Takımı koçu Hakan Yiğit alınan sonuçların ardından soyunma odasında çılgına döndü. Takımın yabancı oyuncusu Caitlin Jenkins ona tepki gösterince tansiyon daha da yükseldi.
Burada ben oyundan çık dediğim zaman çıkacaksın. Bu senin elinde olan bir şey değil. Hayır, takımla birlikte önce ben konuşacağım, oyuncu ondan sonra çıkacak.
Jenkins izin isteyip dışarı çıkmaya çalıştı ancak Hakan Yiğit ve yanındaki isim ona izin vermedi.
Excuse me.
Excuse me yok. Takımla birlikte.
I'm trying to get out. Can I please get out?
Bir yandan takıma bağırdı, bir yandan da yabancı oyuncusuna.
Düşüyoruz. Farkında mısınız?
Excuse me. Excuse me.
Kes sesini, otur şuraya.
Kapının önündeki ismin çekilmesiyle genç oyuncu dışarı çıkmaya başladı ama öfke devam ediyordu.
Çık lan, çık dışarı. Çık dışarı.
Arkadan itilen kadın yere düştü.
Çık lan, çık dışarı.
You see them pushing me?
Jenkins cep telefonuyla kaydettiği o anları sosyal medya hesabından yayınlayarak en kısa zamanda Amerika'ya dönüyorum diye yazdı.
Excuse me.
Excuse me yok. Takımla birlikte.
I'm trying to get out. Can I please get out?
Genç oyuncu kulübün hiçbir oyuncunun parasını ödemediğini de iddia etti.
Birinci saldırıda koç beni itti. Bileğimden tuttu, bırakmadı. İkinci saldırıda genel menajer beni itti. Hastaneye gitmem gerekti. Bana geçici bir beyin sarsıntısı geçirdiğimi ve belimi incittiğimi söylediler. Eğer kulüple anlaşamazsam beni Mayıs ayına kadar serbest bırakmayacaklarını ve başka bir takıma gidemeyeceğimi söylediler. Tek yaptıkları bana saygısızlık etmek ve köle gibi davranmak. Para ödemesinde de 2 hafta geciktiler. Takım arkadaşlarıma ödeme yapmaları bir ay sürdü.
Bunun üzerine Urla Belediyespor'da yazılı bir açıklama yaptı.
Son oynadığımız maç sonrası oyuncularımıza, teknik heyetimize hakaretler ve küfürler etmesi sonucunda yaşanan olaylar yargıya intikal etmiş ve kulübümüz tarafından Jenkins hakkında hukuki süreç başlatılmıştır.
Düşüyoruz. Farkında mısınız?
Excuse me. Excuse me.
Kes sesini, otur şuraya.